Sizin merhaba arkadaşlar, bugün sizinle birlikte Brawl Stars oynuyoruz ve şarjım yedi. Evet, yedide saat kaç? Saat on iki, saat sekiz arkadaşlar. sekizde video atıyorum şimdi. Aa, aşamalıya mı girdim? Ha, aşamalıya geçeceğiz arkadaşlar. Aşamalı da öldürlerim sıfırlanmıştı. Ve arkadaşlar e, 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 şeye gidecektik. Pro'ya kadar gidecektik ya da ustalara. Şimdi girelim bakalım. Bu karakteri de e, açarız bir gün arkadaşlar. Sizinle beraber açacağız. <coughs> Adımı görüyorsunuz. Giresun numarası. Neden koydum ben de bilmiyorum. Aha, bir tanesini kaptım. Aa. Ohaha. Ne oldu? Ezikler. Siz eziksiniz. Biz proyuz. Aha, ez salağa bak. Aha. Ne oldu? Puf oldu. Evet. İlerliyoruz arkadaşlar. Ses çıkartmıyorum çünkü akşam arkadaşlar. Akşam saat kaç? Allahümme salli diye giriyoruz çünkü. Uy! Aa, ama onlar da daha çok bir, bir puan alırsak yetiyor arkadaşlar bize. Hadi ikizim. Yaparız bir bu işi ve arkadaşımız gol attı. Bir tebrikler diyelim. Tamam. Ve gümüşteyiz. Gümüş bir. Alalım bakalım. Teme takalım. Arabaya bindik. Hadi bakalım. Geç geç geç. Al. Profast. Şey geldi aşamalı, evet. Bir dahakinde efsanevi açıyoruz arkadaşlar. Efsaneviyi de hazırlıyor muyuz? Evet. Ve devam edelim. Ben bununla iki maçı yenip geleyim. Ne çıktı bilin bakalım. Ödül avı iki maç yenmeden önce size bir <clears throat> şeyden başlatayım arkadaşlar. No, ne mi mi? Bu ne lan? Hemen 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 Edgar. Edgar be. Edgar'ım on bir seviye. Rap şarkısı çıkartıyorum. Rap şarkısı çıkartıyorum arkadaşlar. <clears throat> Şeylerini, küçücük şeylerini ben size göndereceğim zaten. YouTube short videosuna azıcını gö göstereceğim. Bir üyelik şeyi çıkaracağım, oradan izleyebilirsiniz. Efsanevilerin kralı geldi. Başladan başlaya başladıktan da.
Hayır, hayır, hayır. Geber. Biz kaybedersek ne diyeyim ben? Nım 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 nım. Rap şarkısı inşallah benim rap şarkım. Arkadaşlar telif yemez çünkü başka bir müzikten sesini aldım. Görünmez oldum, görünmezliğim gitti. Tamam, biz daha çokuz. Biz daha çoğuz. Hayır. Hadi be. Aga be. Onlar bizden bir alt küçük. Ama yener miyiz? Yeneriz. Belki yeneriz. Belki de yeneriz. Belki de yene yenemedik. Yani biz onlardan biz onlardan küçüğüz. Ben bunu yenersem hayır. Onlar on iki ve ben on beş. Oh! Bismillah dedik, başladık. on yedi, on yedi, on yedi, on yedi, on yediyiz dostlarımız. A dostlarımız on yediyiz, onlar yendi. Şikayet hocam, şikayet. Sohbet etme, hile yapma, ay, kötü işleme. Evet. Tamam, gönderdik. Çok güzel. Ben iki ya da üç ya da iki maç yeniyorum. Evet arkadaşlar, e, efsanevi e, ödülümüz geldi. Bismillah diyorum. Bismillah. İki tur kazandım buna. Ya yeter Barley mi? Ya of ya. Yeni arkada bakayım. Ya of ya, bu ne ya? Barley'li bakayım. Barley'e iyi kostüm aldım ama oynamıyorum ya. Barley, Barley. Kostümünü aldım, giydirdim ben bunu. Ya of ya, bu nasıl bir oyun ya? Tövbe estağfurullah, tövbe tövbe. İkinci aşamaya giriyoruz. Bitireceğiz oyunu, tamam mı? Bugün e, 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 kimin neydi? Hadi lan. İki el daha kazanacağım ben. Ama oyun... Bu ne lan? Arkadaşlar oyun bakta kaldı böyle. Yarım saattir bekliyorum. Arkadaşlar tam bir saat oldu, şimdi ben kapatıp çıkacağım oyundan. Arkadaşlarım, can kardeşlerim, ne oldu bilin bakalım. Ee, gördüğünüze göre can kardeşlerim, oyuna gidilmiyor. Allah böyle oyununda işte.
Şimdi ne yapacağız dostlarım? Görev yapacağız. Nasıl bir görev? Oho, burada görevim yok. Tek hesaplaşmada ayın aynı yarı. Aa. Oyun bug'a girdi. Bug'da beni suçladı Supercell. Allah Allah. Allah Allah. Bir git başka birisini suçla ya. Gelmiş de beni suçluyor bak. Piper'ı vurduğu için ondan azıcık uzaklaşacağım. Ama o hiç de uzak. Ne? İsrail mi? Lan ben seni dağıttım. Sen Filistin'e neler yaptın neler? Lan ama oyunun ayarı kötü olduğu için. Türk halkıyım lan. Altıncıyım, tamam tamam. Bunun adını göstermek istemiyorum, ondan kapattım. Çıkış. Bak. İki, iki ödül kazandım. Evet gidiyorum. Ya yine mi? Lan oyun ne? Oyun kendisi atladı. Bu nasıl bir şey ya? Şarjımı kontrol ediyorum. Şarjım on iki oldu. İlk yedide başladım, şimdi on iki. Ne hızlı geçiyor zaman ya. Bir de durduruyorum ya videoları. Sivas Kangalı mı? Aha bakın Sivas Kangalı var. Bir arkadaş olalım. Ama bu Sivas Kangalı azıcık arkadaş olmayacak. Böyle bir geliyor ki Sivas Kangalı. Baksanıza Sivas Kangalı yazıyor. Arkadaşız biz şimdi onunla. Piu piu. Piu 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 piu. Ne? Nasıl? Nasıl? Nasıl nasıl nasıl? Nasıl? Ne? Ne? Nasıl lan? Oyun kendisi şey yaptı. Ne? Lan bu ne? Piu piu ile mi oynayacağım ben? Adı bilinmeyen karakterle. Piu piu yapan karakterle oynuyorum ya. Bu nasıl bir şey şanssızlık? E, merhaba dostum. Bir arkadaş olalım birisiyle. Ben bunu öldürürüm. Arkadaş olduğum kişiyi öldüreceğim, tamam mı? Bizde arkadaşlık mı arkadaşlık yoktur he. Öyle bir saldırıyor ki. Hayır! Arkadaşım bana arkadan vurdu. Bak ben ne dedim? Arkadaş olmayın Brawl Stars'taki kişilerle. Lan mikrofon nerede? Çünkü saldırıyorlar. Evet.
Ne lan? Aa. Ya ne? Ya <laughs> girdim yanlışlıkla. Bu sefer yanlışlıkla oldu. Video atıyor. Ben buna yenip geleyim. Arkadaşlar.